Kilo almamak için diyet ürünleri tüketenler dikkat. Dünya Sağlık Örgütü'nün yakın zamanda kanserojen dediği yapay tatlandırıcı en çok diyet ürünlerde bulunuyor. Uzun vadede tüketildiğinde diyabetten Alzheimer'a kadar birçok hastalığa neden oluyor. Uzmanlar o ürünleri tüketmeyin diyor.
Diyet ürünler sağlıklı mı sizce?
Bence daha sağlıklı. Yani şeker oranı daha düşük, katkısız, koruyucusuz şeyler var.
Daha sağlıklı tabii ki de.
Sağlıklı sanıp tüketiyorlar ancak yapay tatlandırıcılar şekerden daha tehlikeli.
Diyet ürünlerinde kullanılan yapay tatlandırıcılar iki yüz kat daha fazla şekerli.
Diyet bisküvi, gofret ve şekersiz çikolata çoğunu sağlıklı olduğunu düşünerek satın alıyoruz ama aslında hiçbiri göründüğü kadar masum değil. Çünkü hepsinin içinde yapay tatlandırıcı var.
Öyle miymiş? <laughs> Bilmiyordum.
Olabilir, şaşırmıyorum hiç.
Dünya Sağlık Örgütü iki B sınıfına koydu. iki B sınıfı olası kanser yapan madde oluyor.
Zayıflamak için de yiyorum.
Zayıf, daha formda kalmak için tüketiyorlar ama
diyet ürünü yiyerek kilonuzu korumanız biraz zor görünüyor.
Hatta iştahınızı da açıyor.
Doymuyorsunuz. Doymayıp daha fazla diyet ürünü tüketiyorsunuz ve yine kilo alıyorsunuz.
Sağlıklı beslendiğinizi sanarken sağlığınızdan oluyorsunuz.
Bu da vücutta diyabet dahil, e, obezite dahil, kalp hastalıkları dahil, e, Alzheimer dahil birçok soruna yol açabiliyor.
Hem tadı yok, tuzu yok, bir şey yok, ondan yemiyorum.
Onları yiyorum yani genelde.
Katkı maddesi var. Bir hani çok da inandırıcı gelmiyor açıkçası. Doğal beslenip zayıflamayı tercih ediyorum.